Değerli takipçilerimiz, bugün Makina Mühendisleri Odası Kocaeli Şube Başkan Adayı Sayın Ömer Aydın ve Yönetim Kurulu Üyesi Adayı İlbey Kılavuz Hocam'la beraberiz. Şimdi kameraları kendilerine çeviriyoruz. Kendileriyle kısa bir söyleşi yapacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi sizi önce kısaca tanıyacağız ama ondan önce çok merak ederek beklediğim, sormak istediğim bir soru var. Kocaeli Demokrat Mühendisler grubu olarak Beyaz Listeyle yola çıktınız değil mi?
Evet, doğrudur.
Peki adaylığınız nasıl gelişti hocam?
Ben daha önce şu anda yol yürüdüğüm arkadaşlarımla da beraber 11. ve 13. dönem değil mi hocam? 11 ve 13. dönemlerde yönetim kurulu üyeliği yaptım. Aslında hep odanın içindeydim zaten. Odamızın yıllardır süregelen faaliyetlerinde, çalışmalarında son dönemlerde biraz üyeden uzaklaştığını, biraz odamızın altyapılarının yeteri kadar kullanılmadığını, sanayiyle mesafenin açıldığını gördük. Bununla ilgili de kendi toplantılarımıza, kendi danışma kurullarımıza, mevcut yönetim kurullarına bir takım önerilerde bulunduk. Fakat son dönemlerde biraz fikren ayrışmalarımız oldu. Görüşmelerimizde, toplantılarımızda daha çok söylediklerimizden ziyade kimlerin söylediği bir, yani yönetim tarzının biraz ayrışmayı desteklediğini fark ettik. Bununla ilgili kendimiz ilkesel, demokratik toplantılarımızda, görüşmelerimizde bütün yöntemlerimizi, ikna süreçlerini, uzlaşma yöntemlerini denedik. Fakat bir noktadan sonra uzlaşamadık. Bunun üzerine de artık dedik ki üyemize dönelim. Üyemiz bakalım ne diyor. Fikirlerimizi onlara anlatalım. Arkadaşlarımız da tabii ki anlatacaklar. Sonuçta kararı üye versin. Burada sorumluluğu kime veriyorsa da yönetim kurulunda görevi de o grup alsın diye yola çıktık.
Peki hocam, Kocaeli Türkiye sanayisinin kalbi, ancak siz sanayi ile Makine Mühendisleri Odası'nın bağının zayıfladığını iddia etmiştiniz yaptığınız basın açıklaması.
Evet.
Bu konuyu biraz açar mısınız?
Tabii ki. Şimdi bizim sanayiye yönelik bir sürü mesleki çalışmalarımız var. Aslında bunu iki türlü değerlendirmek lazım. Yani biraz kazan kazan diye bakmak lazım. Öncelikle bizim sanayiye verdiğimiz bazı hizmetler var. İşte periyodik kontroller, teknik hizmetler, işte bir takım eğitimler ve bununla ilgili de mesela piyasada bu işi dışarıda da yapan firmalar var ama odanın farkı bir kamusal ve kurumsal görevlerini, sorumluluklarını yerine getirmesi, bu hizmetleri mühendis arkadaşlara yapması. Yoksa dışarıda herhangi bir tekniker pozisyondaki bir çalışana maaş karşılığı değil, kendi bünyesindeki teknik personele bu hizmetleri yaptırmakta. Bu da işin ciddiyetinin nasıl yerine getirildiğini göstermektedir. Bir de eğitimlerimiz var. Mesela Makine Mühendisleri Odası'nın kendi bünyesinde bir enerji eğitim merkezi var. Burada enerji kimlik belgesinden, yani enerjiyle ilgili aklınıza gelen her türlü altyapı görsel ve uygulamalı olarak bu eğitimler verilmektedir. Bir de bakım eğitim merkezi var. Burada da birçok meslek dalında kaynak olsun, işte LPG eğitimleri, iş güvenliği eğitimleri, işte emniyet subap testleri yapılacak ortam, altyapı, her şey mevcut. Ve bunu da genelde biz bu eğitim merkezlerinde sanayiden aldığımız destekle kurmuştuk. Sanayiden aldığımız destekle kurulmuş bu eğitim merkezleri de gene sanayiye, mesleğe yeni giren arkadaşlara kim talep ederse eğitimler verilmektedir. Son dönemlerde bu ilişkiler, karşılıklı bu ilişkilerde ciddi bir zayıflama, ciddi bir azalma var. Eğer üyemiz bize göre verirse biz tekrardan odamızın bu altyapısını biraz daha canlandırmak, biraz daha geliştirmek, üzerine koymak ve tekrardan sanayiyle kazan kazan ilişkisiyle ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz.
Peki bu noktada genç mühendislerin sıkıntılarından bahsetmek istiyorum. Bugün işsizlik, düşük ücret ve güvencesizlikle karşı karşıya genç mühendisler. Siz bu tabloyu değiştirmek için ne yapacaksınız öncelikli olarak?
Şimdi tabii ki bunun için önce genç mühendislerimize ulaşmamız gerekiyor. Nereden başlıyor? Üniversitelerden başlıyor. Şimdi bizim Kocaeli Şube'nin Bolu, Düzce, Sakarya, Gebze temsilcilikleriyle beraber Kocaeli merkezi de aldığımızda işte Bolu'da 1, Düzce'de 1, Sakarya'da 2, değil mi? Ve Gebze ve Kocaeli Üniversitesi olmak üzere toplam 5 üniversitede öğrenciler geliyor. Bu öğrencilerimizden başlayarak ve bu öğrencilerimizin önce staj sonrasında mezuniyet sonrası işe girme süreçlerinde tabii ki ne yapacağız? Eğer sanayiyle olan ilişkilerimizi istediğimiz seviyelere getirebilirsek, ne kadar güçlü tutabilirsek bu genç meslektaşlarımızla işsizlik sorununa o derecede katkıda bulunmaya çalışacağız. Aslına bakarsanız şu anda hani bizler de özel sektör çalışanı olarak şunu söyleyebilirim. İş bulmak ne kadar zorsa inanın eleman bulmak da o kadar zorlaştı. Bu ikisini bir araya getirmek önemli. Uygun elemanla uygun işi bir araya getirebilme. Bu da biraz o mesleğe yeni atılan arkadaşlarımızı biraz analiz edip biraz ilgi alanlarını ayrıştırıp, filtreleyip ona göre sanayinin de beklentileriyle bir araya getirebilirsek herhalde başarabiliriz diye düşünüyoruz.
Peki biraz da beyaz listeden bahseder misiniz? Yönetim kurulu üyeleriniz kimlerden oluşuyor?
Yönetim kurulumuz 14 kişi belirledik, yayınladık. Burada işte üniversiteden İlbey hocamız var. Ondan sonra başkan vekilimiz gene Gebze teşkilatlanmasına destek vermesi için bir arkadaşımız var. Sekreterimiz, şube sekreterimiz Sakarya'dan. Böylelikle Kocaeli'den sonra en çok üyemiz olan temsilciliklerimizden de yürütmeye arkadaşlarımızı aldık. Daha önce oda teknik görevlisi olarak uzun yıllar çalışmış bir arkadaşımız var. İki tane kadın adayımız var. Biri enerji sektöründe, biri lastik sektöründe faaliyet gösteriyor. Çünkü bizim üyemizin %10'u kadın adaylardan oluşmaktadır. Biraz mesleğimiz erkek egemen olmakla birlikte kadın adaylarımıza ciddi biz önem ve değer veriyoruz. O yüzden kadın üyelerimizi de bu anlamda odaya daha katkı sağlaması için iki tane de kadın adayımız var. Yedek yönetim kurulumuzda mevcut yönetimden bir arkadaşımız var. Gene lastik sektöründe uzun yıllar faaliyet göstermiş, şu anda danışmanlık yapan bir arkadaşımız var. Bir tane emekli arkadaşımız var ki özellikle emekli veyahut da eski, nasıl diyeyim, SEKA'lılar olsun, diğer lastik sektöründe olsun emek vermiş üyelerimizle bizleri bir araya getirmek için çaba sarf edecek. Yani bu şekilde değişik değişik şeylerden, evet, gene SMM olarak çalışan, SMM bünyesinde çalışan bir arkadaşımız var.
Genç bir kadro sanırım.
Biz mesleğimizin çok fazla dalları olduğu için, çok aslında makine mühendisliği içerisinde bakarsanız 5-6 tane mühendislik dalı var. Bunların hepsine ulaşabileceğimiz farklı sektörlerden, farklı pozisyonlardaki arkadaşlardan hem tecrübeleriyle hem de donanımlarıyla aslında güçlü bir liste oluşturduğumuzu net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki meslektaşlarınıza çağrınız ne olacaktır? Bizim kanalımızda neler söylemek istersiniz?
Meslektaşlarımıza şunu söylemek istiyorum özellikle. Bizim yola çıkışımızdaki en büyük şey birikimlerimizi, tecrübemizi, mesleğimizle ilgili birlikte karar verip, birlikte yönetip, birlikte üretmek gibi bir şeyimiz var, emelimiz var. Ne kadar odamızın altında, çatısı altında bir araya gelirsek, birbirimizle ne kadar çok vakit geçirirsek, kendi birikimlerimizi, kendi donanımlarımızı ne kadar harmanlayabilirsek, birbirimizle paylaşabilirsek o kadar verimli olabiliriz. Biz aslında yaklaşık 9000 üyesi olan bu örgütün olabildiğince üyesini bir araya getirmek için uğraşacağız. Dolayısıyla lütfen hem odamıza sahip çıkın, biz odamıza sahip çıkarsak odamıza bize sahip çıkar. Çünkü bu iş bir örgütlenme işi, bir birlik olma işi, birlikten kuvvet doğar işi. Dolayısıyla son olarak üyelerimize şunu söylemek istiyorum. Birlikte üreteceğiz, birlikte karar vereceğiz, birlikte yöneteceğiz.
Teşekkür ediyorum. İlbey Hocam, siz ne söylemek istersiniz?
Ben de bu yola <clears throat> Çıktık. Ben de daha önce 12 ve 13. dönemde yönetim kurulu üyeliği yapmıştım. Odamızın biraz daha güçlenmesini, daha güçlü olmasını, üyelere daha fazla iletişim kurmasını istiyoruz. Bu amaçla bir sorumluluk aldık. Üyelerimizin de desteğini bekliyoruz. Teşekkür ederim.